Aç karnına muz yesin, şu sıkıntıyı, stresin geçsin.
Öpün. Stres yok bende.
Yok da aç biraz sıkıntı var.
Öyle mi?
He.
Muz mu yiyeyim?
He, aç karnına muz ye, daha dua edersin.
He? Peki tamam.
Allah'a emanet kendine iyi bak.
Eyvallah. Sağ ol. Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İyiyiz.
Biz sizi tanıyamadık.
Ben Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu.
<laughs> Evet.
Evet, ben sizi hemen orada tanıdım.
Tanıdın, sen tanıdın.
Hı hı.
Evet.
Ben hemen tanıdım.
Ben isminizi çok duydum ama hiç karşılaşmak nasip olmadı.
Ben sizi sürekli yaptığınız yardımlardan dolayı aslında çok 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 duydum.
Evet.
Ve bir gün bundan 2 yıl önceydi. Sizi bayağı bir araştırmıştım. Google'a falan yazmıştım.
Hı hı.
O zaman şey demiştim kendi kendime, çok hatırlıyorum. İbrahim'de bir dershaneye gidiyordum. Vay be demiştim.
Öğrencilere yardımınız, çiftçilere yardımınız, hizmet edişiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Kesinlikle ben çok memnunum ve şey düşündük kardeşlerimiz olarak biz de ikametgahımızı buraya mı alsak?
Evet, evet.
Niye almıyorsunuz gerçekten?
Çünkü biz yine bu yüzden sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Şimdi bu yıl üniversite öğrencilerine 17 bin lira ile 34 bin lira arası başarı durumuna göre nakdi yardım yaptık. Evlenen çiftlerimize 40 bin lira karşılıksız, geri ödemesiz nakdi yardımımız var. Yani tam bir sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket ediyoruz.